Gece çöktü içime, suskunluğumda gerildi ağaç. Kırılmış dalından hüzünlü bakış dokundu bedenime. Bir güvercin, bir yaprak mitolojik teni. Sükutta seçim, geçmişten çağrı. Nuh'un yedinci gün zeytin sevinci. Efsun'un kutsanmışlığı arşa gebe. Çöktüm dizlerimin üzerine, zindan düşüncelerin gün batımında. Çatırdadı ağaç, dal kırıldı, zeytin küstü yaşama. Kalbimin her atışında damladı bakış. Ötelerden cehlendi yaprak. Adalet tartısında ağlıyordu ağaç. Hazreti İsa ile Hazreti Adem yan yana. Ben kutsalım dedi ağaç. Duymak istemediğiniz çığlığımı, kızıla döndürdünüz rüzgarımı. Barış derken çarmıha gerdiniz dalımı. Anlamadınız, anlayamadınız her hücremde sır sakladığımı. Söyle bana çınar gölgesi, avuçlarımdan düşse zeytin tanesi, çöl kalplere olur mu demanı nefes?
O an zamansızlığa diktim bir dal, kutsal emanet gibi. Kalbimin saklı denizinin su izinde, gün beyazına tutunur gibi.
Yandı yandı, söndü gönlüm hasretinle.
Şimdi ben zeytin ağacıyım. Silin gözyaşlarımı, silin gözyaşlarımı.
Yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde karlı.